Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Eko. Bugün sizlerle birlikte geçen videoya attığınız yorumlardan hardcore videosu çıkarıyor. Hemen hileler. Görüyorsunuz, hiçbir şekilde açılmıyor. Hemen bas. Evet arkadaşlar. Çok hızlı açılacak. İzleyin. Açılacak mı? Canım oyuncuğum, açıl. Hızlı açıl. O kadar Roblox hızlı açıldı. Sen de açıl. Ne diyorsun? Lan açılsana. Açılıyor mu? Seni Mojang'a şikayet edeceğim. Bakın. Tehdit duydum, açılmaya başladı. Hızlı açıl. Yoksa giderim şikayet ederim. Sana dava açarım. Hadi. Hadi açıl. 5 saat sonra görüşürüz. Hadi. Seni tehdit ederim. Açıl. Açıl. Ya ha. Ya açıl. Ay. Aha. Açıldı. Evet arkadaşlar. Oha, biyoma bak. Ben bu biyomu... Evet arkadaşlar, ilk yorumu okumadan önce lan kabak. Şu koyunu bir keseyim. Hemen kabak toplayacağım. Nereye gitti ya bu? Ben de geliyorum. Ben koyunu kaybettim. Ben koyun yok oldu. Aşağı düştün değil. Oha, koyun ışınlandı. Allah Allah. Kabaklar. Lan. Demek öyle ha. Öleceksin. Şimdi arkadaşlar bir odun keselim. İlk yorumumuzu okumadan önce bir keselim. Kes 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 kes. Kesinlikle 10 tane video çekmedim ve 10 tanesinde daha tek ölmedim. Bu yüzden hemen keselim. Ağaç kesilsin mi? Hadi la kesil. Hadi kesil. Evet arkadaşlar, kestik. İlk ağacımız hayırlı olsun. Ya şundan da crafting table yapmak çok zor ya. Şöyle yapsak. Ha, yaptım.
Heh, sopa. Sopa yapmalıyız. Neden? Çünkü şu anda yorum okudum. Ve yorumda ne yazıyordu? Biliyor musun? Yorumda yazan şey şu. Katri PUBG 7 ağaç ev yap demiş. Tamam Katri, hemen yapıyoruz. Kıralım. İki tane koyun mu gördüm ben orada? Gelin la buraya, yatağım yok. Oyun da kasıyor. Sizin yüzünüzden değil, siz yaparsınız. O zaman geride bir tek sen kaldın. Biraz şu tarafa doğru geçsene, suya düşme. Geber, nasıl olsa gebereceksin. Arkadaşını öldürdüm. Evet. Şimdi arkadaşlar hemen bakalım. Katri PUBG 7 arkadaşımızın söylediği gibi bir ağaç ev yapmalıyız. Bu yüzden ağaç bulacak. Başka açıklaması yok. Ağaç bul. Böyle uzun olması lazım ki ağaç evimizi yapalım ya. Değil mi? Uzun bir ağaç. Mükemmel bir biyomda doğurdu ya beni. Abi. Bu ne ya? Ha, çiçekmiş. Lan kamera kaydı. Lan. Bu ne la? Allah cadı. Kaç. Evet arkadaşlar, burası işaretlenmiş bölge. Burası da cadı var. Aha, orada bir ağaç gördüm. O ağaca yapabilirik. Sanki iyiydi. Burada hiç mi köy olmaz ya? Çok da hatırlamıyorum ki bu biyomda. Çok da olmadım bu biyomda. Bakalım. Yani ağaç yok. Evet arkadaşlar, burada bir videoyu keseyim. Ağaç bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim. Şimdi burada bir köy var. Şurayı yağmalarız. Tam nereye yapsam ağaç evi. Şuraya bir ağaç evi yapacağım arkadaşlar. Mükemmel. Tam yanlama. Kazma yapayım. Burada demir bulduk. Mükemmel. Tam bir kazma.
Mükemmel. Evet, ilk yoruma göre ağaç evi yapacağız ilk önce. Ya oyun kasma artık. Evet. Demirlerimizi alalım. Evet arkadaşlar, bunları ben koymadım. Cidden ben koymadım çünkü hardcore zorluk modundayız. Nasıl koyayım? Mükemmel bir demir cenneti. Ağaç araydım derken burayı bulduk. Meşale yaparız bunlardan. Dur üstünde durmayayım da geçen hardcore dünyasında böyle öldüm. Başka demir yok herhalde. Tamam arkadaşlar, şimdi gidip ağaç ev yapacak. Mükemmel bir dünya açtığımız için şurada kırık poltar da var. Poltal. Evet. Hua. Atladım. Şöyle karadan gidelim ya. Sudan gitmek. Lan iskelet sesi duydum. Lan daha gece olmadı. Lan sıkıyorsa aşağı gel. Şuradaki ağacı yapacağım arkadaşlar. Yavuzlu gitsene. Ha, acıkmışım. Ben de diyorum ne oldu? Çiğ et yiyeyim biraz. Çiğ koyun eti. Dur lan yeter. Obur. Daha ne yiyeceğim? Şimdi buradan ekmek çalarız. Ama ilk önce bir ağaç evimizin temelini atalım. Evet arkadaşlar, 6 tane merdiven. Biraz fazla gelmiş olabilir. Bir dakika ya, toprağım yok mu benim? Mükemmel. Vay be. Çıkamıyoruz. Evet arkadaşlar, geldik lan. Çekil bir. Şu ağaç. İşte bu ağaç lan. Bu mu? Tövbe tövbe, neresiydi? Ha, bu ağaçtı. Evet arkadaşlar, şimdi bunun altına bir gidelim. Tamam, şuradan bir giriş yapacağım arkadaşlar. Şuradan bir girişimiz olsun. Şunu da kıralım. Bir önünü kapatalım ki düşmeyelim aşağıya. Evet arkadaşlar, koyuyoruz. Lan merdivende gerek yokmuş aslında ama hadi yine yapalım. Mükemmel. Şöyle üste doğru bir açak.
Şöyle çıkıyoruz. Şöyle mi? Heh, aynen. Evet arkadaşlar, şu tarafa doğru. Bir lan elma çıktı. Yes. Bu tarafa doğru bir başlayalım. Lan dur. Az kalsın harcayıyordum. Şey yapayım, bir yatak yapalım. Uyuyalım. Yarın devam edelim. Nasıl olsa yünümüz var. Ben uğraştıracak ama yapalım hadi böyle. İşte yatak. Aa, al sağ, al sağ yatak. Yani ağaç ev. Katli PUBG 7 yaktın bizi. Nasıl yapalım? Hemen yapıyoruz arkadaşlar. Katli PUBG 7'yi dinliyoruz. Aşağı doğru in. Tamam. Kes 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 kes. Odun bizim için önemli. Neyden yapsaydık? Obsidyenden mi? Evet, kıralım. Mükemmel bir ağaç ev yapacağımız için. Yes. Tamam arkadaşlar, şimdi bunları bir şey çevirelim tahtaya. Şuraya koyalım. Tamam. Şöyle bir duvarımsı bir şey yapalım. Sakın çok otistik bir şey yapıyorsun demeyin. Çünkü mükemmel bir şey olacak. En sonunda lan blok kayboldu. En sonunda göreceksiniz. Ne kadar mükemmel bir yapı yapıyor bu çocuk diyeceksiniz. Lan elma mı o? Elma. Evet arkadaşlar, bu kadar odun bize yetmeyecek. O yüzden ben bir dakika daha bekleyeyim. Gidip odun toplayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim. Çok az bir odunumuz daha var. 30 mu? Neden 31 değil? Neyse, yapımıza devam ediyoruz. Mükemmel bir yapı olacak. Sonra da bir dakika bakayım. Sonra diğer yorumumuza geçeceğiz. Ama şu anda yorumun ne olduğunu okumuyorum. İzleyip öğrenin kardeş. Mükemmel bir yapı olacak ama izlemezseniz anlamazsınız. Bu bir şaheser. Lan o az kalsın video bitiyordu gene. Şuraya bir cam yaparız. Yanlardan cam olmasın. <laughs> Şuralara da bir cam koyarım belki. Mükemmel. Hı, hı.
Böyle yapıyoruz. Böyle yapıyoruz. Sonra aşağı doğru iniyoruz arkadaşlar. Şuraları kesiyoruz. Şunu da kes. İnşallah aşağı düşmüyor bunlar. Ha, bir tanesi geldi de. Evet arkadaşlar, bakalım. Mükemmel. Şimdi tavanını yapmaya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle. Lan tavuk, bağırma. Şöyle şöyle. Evet arkadaşlar, bir tek şurası kaldı. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle. Tavana bir şaheser yapıyoruz. Çarpma masasını buraya koyuyoruz. Sonra şöyle aşağı. Sonra arkadaşlar dur, yanlış yere koydum. Bir dakika arkadaşlar, şunu bir yapayım. Evet, şaheserimiz mükemmel. Tamam. Nereye koyacağız da bunu? Daha doğrusu nasıl koyacağım? Yani şunu kırmam lazım. Kır. Oo. Yatağa koy. Mükemmel. Evet arkadaşlar. Mükemmel oldu. Çalışma masamız da yukarıda tabi. Görünmüyor. Ama olsun. Çalışma masası. Evet arkadaşlar. Katli PUBG'nin dediğini yaptık. Ha, 7'si de varmış. Ağaç ev. Şimdi gidip köy yağmalayacağız. Kapısı yok. Neden diye sormayın. Lan aşağı inemiyorum. Heh. Evet arkadaşlar, şimdi bir sonraki yoruma geçmeden önce bir köyü yağmalayalım. Önemli. Şöyle şuraya. Ya arkadaşlar, ben çıkamıyorum buradan. Aha. Üstüm boşmuş. Evet arkadaşlar. Zor. Hoş. Lan bu ne? Lan yıkık portal yıkılmış. <laughs> Oy. Hem de bu ne? Parlayan karpuz dilimi. Karpuza bayılırım zaten. Bir tane yiyelim, açtık. Acıktık. Lan yemiyor mu? He tamam. Mükemmel eşyalar çıktı bu arada. Sandığı da alayım. Envanterim dolacak.
Tamam, altın blok mu? Tamam. Halledeceğiz. Ah. Evet, şimdi köyü yağmalamaya başlıyoruz. İlk önce ihtiyacımız olanları alacağız tabii ki. Oo, zümrüt. Al al, hepsini al. Oo, zümrüt. Bunlarla köylülerden aldım tabii. Lan atamıyorum. Ha. Köylülerden aldığım zümrütü köylülere satacağım. <laughs> Bu ne la? Ha, güzel. Kaskımız da oldu. Hemen giyek. Tipsiz herif. Şunu da alayım. İkili sandığım olur. Yedik. Evet arkadaşlar, şimdi şuraya doğru devam edelim. Aha, demir golem. Sakin ol demir golem. Seni kesmeyeceğim. Bir dakika, bir şey deneyeceğim. Yok, hayır, tamam. Lan sen kimsin? Tamam, Caydar. Ha, satmıyor bir şey. Evet arkadaşlar, bakıyoruz. Neden hiçbir şey satılmıyor burada ya da sandık çok yok. Dedim ve iki eve girip iki evde de sandık buldum ama. O yatak. Yağmalanmış bir köy. Evet arkadaşlar. Bu köyde hiçbir şey olmadığını fark ettim. Bu yüzden ikinci yorumumuza bakıyoruz. Tabii evet erkek. İkinci yorumumuz Arte Bogaç adlı arkadaşımızdan gelmiş. Ne diyor? 25 zombi öldür ve villa yap mı? Yaktın bizi. Arte Bogaç, ne yapıyorsun? Hemen. Bu zaten muhtemelen bölüm bölüm olacak arkadaşlar. Herhalde yani. Lan lan. Aa, bir anda şey oldum ya. Bir dakika. Biz ağaç evi kaybettik. Ne diyorsunuz? Ağaç ev yok. Ha, şuralardaydı. Evet arkadaşlar, hatırladım yerini. O yüzden kızmayın. Şimdi zombi öldürmeliyiz. Bunun için gece olmalı. Şunlardan bir şey yapayım, kılıç. Aha, o mu? Yes. Lan canım acımadı ha, güzel. Mükemmel bir şaheser. Şöyle iniyoruz ve şuradan çıkıyoruz. Neden? Çünkü ben yaptım. Şu altınları bir birleştireyim. Ya altın şey yok mu ya? Zor oluyor. Ben şöyle de şey alabiliyormuşum. Yeni öğrendim. Yok. Güzel. Harika. Neden çevireceğim lan ben altınları?
Ha, takıldı yani. Dur, mantık. Alt. In. Yes. Şimdi bir tane şöyle yapalım. Artık bir kılıcımız var. Herkes ayağını denk al. Şöyle ayarlayalım. Şunları yukarı at. İhtiyacım yok. Çok. Çuval al. Ben çuvala mı koydum onu? Tamam. Yatağımı koy. Bu çok önemli. Lan. Tamam. Şimdi aşağıya ne yok. Bakalım. Bir sonraki yorum neymiş? Lan ha, doğru hatırladım. 25 zombi öldür ve villa yap. Oo, sen ne dedin? Arte Bogaç. Akşam oluyor. Dur. Ben keşke bir göğüslük yapaydım. Böyle mi savaşacağım zombilerle? Oldu olacak bir tane de zombi farmı yapaydım ya. Bu ne? Şimdi merdivenim bant değil. Tamam. Mükemmel. Zombilerin gelmesini bekleyelim. Zombies. Where are you? Ama arkadaşlar bir de bir dakika, kalkan yapmayı unuttum. Şunu bileyim. Ölürsem Arte Bugaç yüzünden. Bugaç. Bugatti gibi isim var. Demir. Ben bir tane demir yaptık. Ben acaba kalkan mı yapsaydım? Neyse. Düştüm. Şimdi arkadaşlar zombiler daha gelmedi. O yüzden bir kalkan yapmak istiyorum. İki tane odun herhalde yeter ya. Aynen, yeter yeter. Kılıcımı da alayım da. Ha, bu hız mı veriyor? Ha. Kırılmazlık. Ha, zombi sesi. Bir dakika zombi, geleceğim. Bir kalkanımı yapayım. Çünkü kalkan olmazsa ölme şansımız artar. Okey, giydik. Evet, şimdi zombiler. Neredesiniz? Aha. Bir dakika ya. Boğulmuş zombi sayılıyordu değil mi? Aynen, sayılıyordu sanki. Aha da geldiniz. Gelin la. Hepinizi teker teker gelin. Adamsanız teker teker gelin be. Lan iskelet, sen niye geliyorsun? Tamam, bir bitti.
Bir dakika. İnemiyorum ki. 2. Bir dakika, bir daha vur. Ölme. Arkadaşlar, bir dakika ben. Üçüncü zombi. Gel buraya. Tamam, üçüncü zombi de gitti. Evet Arta Bogaç. Senin istediğin yerine getiriyoruz. Villayı muhtemelen sonraki bölümde. Lan ya yapma. Ya bu olmuş da zombi sayılıyor ya hocam ya. Gel. Sanırım bu dördüncü mü? Yok, beşinci olacak. Lan. Tamam, 5. Evet arkadaşlar. 5 tane bitti. 20 kaldı. <laughs> Ya. Lan niye yemiyorum? Çürük et yiyeyim bari. Aa, zehirlenmedim. Lan dur. Hayır. Şu anda oyun çok fena bug'a giriyor. Ne oldu ya şu anda? Bir dakika arkadaşlar, bir hareket edelim. Heh. Hayır. Hayır, bu sefer olmaz. Yarım kalp. Hayır. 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 Bu sefer ölmeyeceğim. Kendi kendine vuruyorsun zaten. Lan kalkan kırılacak da ölecek. Arta Bogaç, ne yaptın sen? Evet arkadaşlar, bir süre burada kalsak iyi olur. Çünkü kalbimiz kalmadı. Çok bir şey yapamıyoruz zaten. Ben bir ses duyuyorum ama. Lan Creeper sen misin? Belki TNT yaparız. Gel buraya. Çocuk adam. <laughs> Evet arkadaşlar, ölmedim kesinlikle. Neyse. Evet arkadaşlar, şimdi bir yorumu yapmış olduk. Bir sonraki yorumlarda bakalım. Arte Bogaç 25 zombi öldür ve villa yap demiş. Bunu bir sonraki videoda yapacağım. Artı Taç Kıran CR End ejderhasını kes demiş. Oha. Tamam. Bir dahaki sefere sizin yorumlarınızı da yapacağım. Hadi bay bay.